Bunu hiçbir zaman unutmayacağız Halil Paşa.
Bunca kan dökülmesine gerek var mıydı?
Prenses Mara'yı bu kadar kalabalık bir şekilde getirmenize de gerek yoktu.
Az daha bekleseydiniz yolda kurtulacaktım onlardan.
Olan oldu artık. Bunu değiştiremeyiz.
Ya Hisar yapımındaki akıncılar?
Sizin teşrif edeceğinizi geç öğrendim Halil Paşa. Haber gönderdim. Umarım vaktinde yetişir.
Bali Bey ölürse bedelini çok ağır ödersiniz. Mara Hatun nazarımızda imparatorumuzun da akrabası olan Sırp bir prensestir. Ancak bir Osmanlı Akıncı Bey ölürse o yaptığınız surlar sizi korumaya yetmez.
Oysa ki Bali Bey'le sorunlarınızın olduğunu işitmiştim.
Sorunlarımızı biz kendimiz hallederiz. Size lüzum yok.